Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel bir video ile geldik. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den gelen aşk dolu görüntüleri sizler için paylaşmaktayım. Evet arkadaşlar, Hanker çifti oldukça birbirine yakışan çiftimiz ve herkes tarafından çiftimiz çok beğeniliyor ve onlardan gelen en güzel Instagram paylaşımlarını sizler için topluyoruz ve video şeklinde paylaşmaktayım. Umarım beğeneceksinizdir arkadaşlar. Her gün gelen yepyeni set fotoğraflarını sizler için paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisi reytinglerde birinci oldu ve herkes tarafından çok sevildi, çok beğenildi. Ve onlardan gelen yepyeni kareleri sizler için paylaşmaktayız. Gördüğünüz gibi Kerem Bürsin'den gelen en güzel görüntüleri sizler için paylaşmaktayım. Hanker çifti her gün yepyeni paylaşımlar ediyor. Gezdiği, dolaştığı her yerden yepyeni kareleri sizler için paylaşıyor.